Söylersiniz diye kağıt verdik herkes bir elefine, şunu şuna diyemedim yala diye yazdı onlar okuyacağım birazdan donmuş. Evet. Diyemedim yala. O kadar <laughs> diyeyim. O kadar <laughs> diyeyim. Yok yok. Ha başına bir şey getirmem <laughs> gerekiyor burada mesela. Evet. Ama o kadar pratik zeka benim. yok. Öyle ol, <laughs> Şu programa katılmak istemedim olur mu? Ahmet'inki Ahmet'inki daha teorik zeka. <gülüyor> <gülüyor> kinetik. Evet. Kinetik. Kinetik, kinetik. Kinetik, kinetik o eski memur olduğu için. <gülüyor> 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 Yani böyle işte kinetik teorik, pratik takılıyoruz. Ya yani bu <laughs> ne <gülüyor> kadar aslında demek isteyip de diyemediğimiz. <laughs> Gitmek isteyip de gidemediğimiz. Girme, oraya girme, çıkma <laughs> İçinizden ne geliyorsa bence herkes Değil. desin yani. Bak bu odaki arkadaşlara diyemedim. kağıt verdik, onlar demişler, diyemedim yalayı diye, neleva demişler. E, Okulumuzadı, <laughs> okulum uzadı babamlara diyemedim yallah. Diye. <laughs> Babama seni seviyorum diyemedim ya Alex, Samet, Atilla Taş ve Doğuşa dur diyemedim ya <laughs> Bunu kim yazdıysa görmek istiyorum ama buna yazmak da olmaz. Anne baba evi boşaltın kız gelecek diyemedim ya. <laughs> babama <gülüyor> Babama bir 50 kağıt ateşlesene diyemedim ya. <gülüyor> güzelmiş. <laughs> Ateşte <söyle> neymiş ya. <laughs> Baba be. O da tip de böyle. Baba be. Üyelik arkadaşız ha. <laughs> Duru seni çok seviyorum. Beni affet gururumdan. Diyemedim yala. Diye yazmış. Bunu kim yazdıysa biraz benimle dalga geçmiş ama. Re. Diyemedim yala. Diye. <laughs> Sen mi yazdın? Ha, güzelmiş. Harika. <laughs> Baba yurt kirasını yedim seni çok seviyorum diyemedim ya. <laughs> Dal kalka kahatlas kalka kahatlas kalka. Kalk, kalk, kalk. <laughs> diyemedim yalı. <hadi. gülüyor> Patrona beyaza gideceğim diyemedim yalı. Alex'e gitme kal diyemedim yalı. Alısa maçında pas vermeyen Alper'e ve senin oynayacağın topun <laughs> diyemedim yalan. <laughs> Ahmet Mural, Ahmet Kural e, senin mimiklerine kurban olayım diyemedim yalan. <laughs> Sen misin o? Bak göster kendine. Evet. Çekiyor musun? Desin madem ya diyemedim. Aşkıma şişkosun diyemedim yalan. <laughs> Yanımda oturan sevgilime lay lay lom galiba sana göre sevmeler. <laughs> Popo Şinenay galiba sana göre sevilmeler diyemedim yalan. Oy çok ağır bir tane geliyor. Bana bu kağıdı veren sarışına çok güzelsin diyemedim yalan. Diye. Nerede o tutku? Tutku mu dağıttı kağıtları? Bir daha tutkuya dağıttırmayın kağıtları valla... Arada kaynayıp gidecek yani. <laughs> bir, bir, Bu da çok güzelmiş. Yazmasak olmuyor mu? Diyemedim ya. la. <laughs> bir berber bir berber edeyim. Onu ben hayatım boyunca diyemedim. Bunu hadi okumayayım. Üniversiteyi bitirince ne olacak diyemedim ya la. Yunus'a seni seviyorum öküz diyemedim yalan. <laughs> evet biz de seyircilerimizi alkışlayalım. Teşekkür